Disiplin.
Disiplin gücüdür. Başarıyı da disiplin gücü getirir.
Peki efendim, şimdi e, şeye gelelim hemen. Zamanımız çok fazla yok maalesef. Çok güzel gidiyor sohbet ama. Bu terör olayı nasıl bitirilir? Mesela bugünlerde meşhur olan açılımla mı bitirilir? Yoksa sizin biraz önce belirttiğiniz şekilde e, e, bu taktikle e, teröristi yok ederek mi bitirilir? Nasıl bitirilir?
Şimdi şöyle, dağlarınızda eşkıya varsa ve bu yirmi beş yıl sürüyorsa, hatta yirmi beş değil yirmi beş gün sürüyorsa, bu hükümetin aczidir.
Evet.
Bu bir. İki, bu sizde hukuk sisteminin düzgün çalışmayışını işaret eder. Yani dağlarınızda eşkıya, kentlerde çeteler ve mafyalar. Bu şudur. Siz hükümet olarak acize düşmüşsünüz. İki, sizin hukuk sisteminiz zayıf ve geçersiz. Şeysiz, etki yaratmıyor. İki şey var.
Evet.
Bir, bizim bellidir benim, bunu ben her yerde söylüyorum artık bütün herkes biliyor. Dağda eşkıya olduğu sürece, yani elinde silahlı, hazır, her an bir etki yaratacak gibi, olumsuz etki yaratacak. Bunun bir tek yolu vardır. Onu silahlandıracaksınız.
Evet.
Gelip teslim olmuyorsa, yani ben suç işledim, silahım, aracım, gerecim, lojistiğim gelip devlete teslim olmuyor ise bunun dünya üzerinde bir tek yolu vardır.
Evet. Evet.
Onları gidip bulacaksınız ve tesis sahası güzel.
Evet.
Biz, bizim programı kesindir. üç yüz altmış beş günde bitireceğiz.
Evet.
Neden bitireceğiz? Bu da, bunu da anlayamıyorlar. Biraz seyran. yirmi bin subay astsubay asker gönüllü. beş binlik paketlerinde aynı anda, aynı gece hem yurt içi hem yurt dışı hepsini alacağız. Bu kadar net.
Evet.
Ha bunu tek teknik olarak nasıl yapacağız, nasıl yetiştireceğim falan o bizim işimiz.
Evet.
Bir defa bu, eğer bunu atın, ben size söyleyeyim. Hepsi Müslüman olup ehlileşecek, hizaya gelecekler.
Evet.
Bunu yapmadığınız sürece bu D T P denilen, bunun meclisteki onun siyasi uzantısı dahil, kanadıdır o.
Evet. Evet.
Öyle kemküm edip ortalıkta duruyorlar, şovlar yapıyorlar.
Evet.
Ee, köpeksiz köyde oynuyorlar, Silopi'de oynadıkları gibi. Gelelim bu hükümete. Bu hükümet Amerika ve Avrupa'dan aldığı talimatı, yani Kuzey Irak'ta artık P K K'nın işi yok, bununla ilgili çalışmanın bir uzantısı ve bunun aracından başka bir şey değil. Bu hükümet sadece orada değil, Ermeni açılımında da aynı. İşte Zürih'te arkasında şeyler, efendileri.
Evet.
bin dokuz yüz on beşte bizi şeylerle boğaz boğaza getiren Ermenilerle boğaz boğaza Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa, İsviçre arkada bekliyor. Öndekiler de
Bir de ne ilgisi varsa Slovakya'da vardı efendim.
hepsi vardır bunların.
Evet.
Bunlar şimdi bu işleri seviyor bunlar. Bizim partiyi de seviyorlar bunlar.
Evet.
Şu son Avrupa Birliği ilerleme raporunda biz, bizim parti diyor ki aman dikkat edin diyor.
Evet, o, o ona gelecektim.
Bu parti büyüyor, gelişiyor diyor.
Evet.
E, diğerleri gibi değil. Biz müstemleke falan dominion gibi artık şeyde dolaşamayacağız Türkiye'de diyor.
Evet.
Partinin gücünü görüyor. Engelleyin, mani olun diyor. Olur. Gel mani ol. Biz de bekliyoruz mani olmanı. Bu bile e, bir iç hukuka nasıl müdahalenin, şey, mahkemeye verdik zaten. on tane avukat yargılanacaklar.
Mahkemenin sonucu beni ilgilendirmez. Yani bu evrak ve arşiv bizde duracak. Bunların ne halt yedikleri bu ülkede.
Evet. Evet.
Yani partilerle ilgili. Ama <clears throat> korkunun ecele faydası yok.
Evet.
Biz zaten Avrupa Birliği'ni programımızda var. Derhal ilişkileri donduracağız. Avrupa Birliği. Ve doksan altıdaki e, gümrük birliği ki bizi mahvediyor şu anda.
Gümrük Birliği, evet. Evet.
Mahvetti. Yani ne hayvan bıraktı, ne tarım bıraktı, ne o ne o hiçbir şey bırakmadı.
Evet. Ekonomi olarak evet.
Onu da yeniden ele alacağız.
Evet.
Bunlar affedersin gene bunu çok rahat söyleyeyim. Köpeksiz köpek çomaksız oynuyorlar. Bizim sahalara girmişler. Şimdi de çıktı biliyorsunuz. O bilmem ne işte hormonlu gıdaları bilmem ne gıdaları tabii çıktılar.
Evet, evet. G D O'lar efendim.
Ee, çok net bizim.
Evet.
üç yüz altmış beş günde dağlar bitecek. İdam geri gelecek. İdamı geri getireceğiz.
Evet. İ- İdam cezasını tekrar geri getiriyor.
Geri, geri getireceğiz bizim program.
İdamın kalkması hatalı diyorsun.
İdam kalkması. Bunlar her şeyi e, Yankee'den alırlar.
Evet.
Amerika'dan. İdamı kaldırıyor mu Amerika?
Mümkün değil.
Peki.
Birçok eyaletinde devam ediyor.
Avrupa, Avrupa Birliği'nden kaldırmıyor. Kaldı.
Evet.
Peki Avrupa Birliği iki ay önce bir toplantı yaptı. Lizbon Protokolü. Konu ne biliyor musunuz?
Evet.
İdamı geri getirmek.
Evet.
Londra'da, Paris'te,
Evet.
Brüksel'de bir iki yerde bomba patlasın.
Evet.
Bakayım idam geri geliyor mu, gelmiyor mu? Akılları sonundan geliyor. Biz idamı geri şunun için getiriyoruz. Terör artacak dünyada. Terör örgütüne liderlik yapan ve yönetim kadrosunda bulunanlar için e, Türk mahkemelerinin, Türk hakimlerinde elinden alınan idam
Evet.
formunda oraya getireceğiz.
Evet.
İdam olacak.
Evet.
Efendim idam, insan hakları bilmem ne, böyle türedi adamlar çıktı bu memlekette. Siz Güngören'de bombayı koyuyorsun, otuz altı tane kadın çoluk çocuğu öldürürken o sende hak da biz hukuk adam gibi olsun, güvenlik adam gibi olsun diye devletin senin hayatiyetin hakkında karar vermesini niye devletin yani hakimlerin elinden alıyorsun?
Yani bir de kısas e, sistemi, kısas sistemi hukukta e, orta çağdan beri, belki ilk çağdan beri hatta var. İnsanoğlu olduğundan beri var ve e, bunun gerekliliği konusunda da birçok iddia var.
Tabii mesela insanlar eskiden bıçak kullanıyorlardı.
Evet.
E işte el baltası kullanıyorlardı.
Evet.
Ok çıkınca ikisi de bir işe yaramadı.
İkisi de bir işe yaramıyor.
Sende de ok olacak.
Evet. Peki efendim, şimdi Hurşit Tolon Paşa'nın e, o dönem Jandarma Genel Komutanı iken bir demeci vardı. Biz sadece Avrupa'ya, Batı'ya dönmek zorunda değiliz. Doğumuzda da Rusya, Çin, e, Endonezya, Milli Güvenlik Kurulu gerçekten.
Şeyin, o Milli Güvenlik Kurulu. Kurulu. Evet, evet anladım.
Evet efendim.
Tuncer.
Tuncer Paşa'nın, pardon efendim, düzeltiyorum, Tuncer Paşa'nın.
General Tuncer, evet. Evet.
E, hakikaten bizim doğumuzda da inanılmaz bir dünya gücü var. Belki de dünyanın e, yeni yönetim bölgesi burası olacak.
E, Amerika onun için zaten ortada.
E, Türkiye niye bu tarafa hiç dönemiyor? Hep batıda gözü.
E, Türkiye şöyle dönme şöyle. Baştan elliden beri bir defa hep Batı'ya, Türkiye'nin bütün dış siyaseti elli yıldır hep söylüyorum yani. Avrupa'ya, Amerika'ya yalvarmaktan başka bir şey olmadı ki.
Evet.
Bu bir, iki NATO'yla hepsi şey.
Bize araç gereç şunları bunları işte kimisini parayla, kimisini hibe yoluyla verdi.
Evet.
Biz şeysiz böyle batıya ağız açıp bekleyen şey, yavru kuşlar gibi yani yem versin diye öyle geldiği için politikalarla ilgili şöyle bir yan yön diye de bir şey yok.
Evet.
Her tarafa bir bakacaksınız. Yani bizim bir defa coğrafyamız yana yöne müsaade etmiyor.
Evet.
Bunun için mesela bir dünya küresine bakan, bir atlasa bakan hemen görür. Biz çok farklıyız. Yani biz kuzey, doğu, batı ve güney bağlantılarımız itibariyle muhteşem bir e, arazi ve coğrafya sahibiz.
Evet. Evet.
Bunun adam gibi kullanılması demek zaten her yerde bir şeyin olsun demek.
Bir şeyler olsun.
Yoksa ben Trakya üzerinden beni Balkanlar üzerinden Orta Avrupa'ya bağlıyorum. Hayır, bu çok zayıf bir şey.
Evet.
Ha, çok zayıf bir şey.
Çok zayıf.
Bu yanlış. Yani e, bir kısmımız diyelim beş veya dört. Dörtte birle bağlı. Niye diyor? Ben beşte beş her tarafa bakarım.
Evet. Şimdi paşam bir de e,
Bize ambargo falan da gelmez ha, böyle şeylerden de.
evet.
Yani coğrafyayı anlamadıkları için jeopolitik diye bize hemen birisi ambargo, bu, bu coğrafya ambargo konulamaz.
Hep bombacı korkusuyla geldik zaten buraya.
Hayır, bu, bu coğrafya ambargo konulamaz.
Onlar, evet.
Her yerden her şeyi alırız, sokarız.
Evet. Ee, Bahçeşehir Üniversitesi Rektörü e, Sayın Deniz Ülke Arıboğan'ın bir tezi vardı. Dünya artık emperyal devletlere doğru gidiyor. Yani bölgesinde güçlü devletler oluşacak. E, bu tezden yola çıkarak şunu söylüyorum. E, bizim biliyorsunuz doğumuzda hemen e, maalesef araya e, Ermenistan ve İran girmiş ama Nahçıvan'dan yola çıkarsak iki yüz elli milyonluk bir Türk dünyası var.
Doğru.
Alt tarafımızda ilişkide olduğumuz bir Müslüman dünyası var.
Doğru. Doğru.
Ee, Balkanlarda malum Makedonlar biz Türküz diyorlar neredeyse.
Doğru. Doğru.
Kosova bizim. İnanılmaz bir art bölgemiz var. Ama biz bunu senelerdir maalesef kullanamıyoruz. Bize kullandırtmıyorlar. Kullanacak iktidarlar da gelmiyor. Bunu nasıl kullanacağız biz?
Bakın. Şimdi şöyle, bu güçlü bir şey. Askeri, politik ve siyasi politik stratejilerle mümkün.
Evet.
Bu devlet adamlığı anlamındadır.
Evet.
Bunlar bu işi yapar ve kotarır. Makedon deyince bizim partilerden biri geçenlerde Makedonya'da dolaşıyor köylerde, şehirlerde.
Evet.
Bizim partiden bahsediyor, anlamıyorlar. Osman Pamukoğlu diyorlar, bütün Makedonlar tanıyor diyor. Makedon, şunu arz etmek istiyorum.
Hesap.
Ya nasıl bakın sirayet edebiliyor? Yani hala kendini bize bize yakın görüyor ve Türkiye'de olup biteni, yani nerede şahısları, partileri bile izleyebiliyorlar. Stratejik, askeri ve siyasi politik kapasiteli liderlerle olabilir.
Evet.
Çünkü mutlaka siyaset yürütecek, mutlaka ekonomi yürütecek, mutlaka bunu arkasında kullanın veya kullanmayın.
Evet.
Güçlü bir orduyla
Evet.
Denk, desteklemek zorundasınız.
Denkleyeceksiniz. Tabii kesin öyle olacak. Yani güçlü bir siyaset, güçlü bir ekonomi ve caydırıcı bir ordu.
Peki efendim, Avrupa Birliği'nin tam bu noktadan hareketle Avrupa Birliği'nin son zamanlarda yaptığı bütün politikalarda Türk ordusunu yıpratmaya yönelik çabaları var. Bunu da görüyoruz. Artık bunu görmemek için kör olmak lazım. Bunun, bunun nedeni ordunun sizin söylediğiniz şekilde önemli olması, e, Avrupa Birliği ordularının güçsüz